Söyle bakalım.
Abi buna yirmi dört dedik.
yirmi dört dedin.
Evet.
yirmi iki diyelim.
Ali abi yirmi ikiye kurtarmaz ya.
Söyle biraz daha söyle. Söyle söyle.
E beş yüz lira almayalım. yirmi üç buçuk lira.
yirmi üç hayır gör abi.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun abim.
Gerek yok, onu bırak, bir tane daha bak.
Herkese Antika Kasap YouTube kanalına selamlar efendim. Kurban Bayramı yaklaşıyor. Yağmurla bizim en sevdiğimiz şey kurban pazarlarını gezmek. Sarnıç Gaziemir Kurban Pazarı'na geldik. Hadi bakalım gezelim. Küçük başlar var, büyük başlar var. Hepsi dolu değil, yarı yarıya biraz dolmuş. Ama bakalım neler var neler yok. Pazarlık anlarını yakalayabilirsek, çekebilirsek, pazarlık olursa onları çekmek. Hayvanların fiyatlarını almak. Gelen buraya misafirlerimiz diyelim. Sonuçta hep doğudan gelen kurbancı arkadaşlar var. Onlarla konuşuyoruz. Fiyatlar nasıl, yükseldi mi, indi mi? Bakacağız hepsine. Hadi gelin hep beraber dolaşalım. Ama öncesinde abone olmayı, like atmayı, eşi dost akraba paylaşmayı unutmayın efendim. Hadi bakalım. Sarnıç Uzan Kurban Pazar yerine hoş geldiniz.
Ben? Ben de hoş buldum.
Olur. Abi var pazarlık. <laughs> Maşallah maşallah maşallah. Yeter ki sen iste abi, biz geliriz. Hayırlı işler.
Teşekkür ederim abi.
Hayırlı işler.
Sağ ol abi, buyurun.
Merhaba abim. Hayırlı işler.
Merhaba abi, hoş geldiniz, buyurun.
Nasılsın abim, iyisin?
Şükür abi, sen nasılsın?
Şöyle sizi de gösterelim tek tek.
Hoş geldiniz.
Abiler hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba, hoş bulduk.
Nereden geldik?
Konya Beyşehir.
Konya maşallah var abi. Koçlar hep. Nasıl satışlar? Başladın mı bari?
Başladık, dün geldik biz. Dün gün içinde bir yedi sekiz on tane verdik.
Hayırlı uğurlu olsun abim. İyi, hayırlı olsun abi.
Bizim yirmi sekiz yıldır sabit müşteri.
Maşallah buradasınız.
Tabi buradayız.
Hem sabit müşteri hem burada mı?
Tabi buradayız.
Çünkü üç seneden beri ben hep geliyorum.
Tabi yirmi sekizinci yılım.
Burası hep koç. Koç. Maşallah var abi. Nasıl fiyatlar abi? Şöyle koçlardan gösterebilir miyiz fiyat olarak?
yirmi iki yirmi sekiz arası değişiyor rakamlar.
Gezen hayvan.
Yakından gösterebilir miyiz? Onlara yine gireriz.
Tabi tabi.
Bari şimdi izleyiciye fiyat gösterelim biraz da.
Gel abi. Abi yirmi sekiz olan hayvanlarımız.
Tutabilir miyiz? Sana zahmet, kusura bakma.
Tut abi gel. Gel koçum. Gel buraya.
Hayvanları da rahatsız ettik biraz ya.
Ya o olacak bunlar tabi.
<laughs>
O rahatsızlığı vereceğiz mecburen.
İlla ki abi. Kara koyunlar da var.
Gel abi.
Maşallah.
Kara koyunun eti tatlı olur.
<laughs>
Öyle derler, kavurması tatlı olur derler ya.
Aynen abi. Maşallah maşallah.
Abi şu hayvanlarımız yirmi beş diyoruz. Gezen hayvan. Konya Beyşehir.
Koç abi bunlar.
Yani abi. Kaç kilo gelir abi?
Bunlar
Abi ortalama şu hayvan altmış beş kilonun üstünde.
Canlı bu şekilde.
Evet. Kesildikten sonra otuz sekiz kilo karkas geliyor abi.
Maşallah var abi. Güzel.
Gezen hayvan.
Ya hepsi belli. Toklu zaten hayvanların.
Aynen.
Yani sıkı.
tabi.
Öyle boş değil.
Konyalı kuzucu kardeşler dedin mi biz varız.
Tamam abi. Yolun girişinde ne mi?
İzmir'de. Tabii ki.
Hemen yol Sarnıç.
Hemen Sarnıç göbeğine köprüyü geçtin mi göbekte merkezdeyiz.
Tamam abim. Maşallah var abi. Gerçekten koçların hepsi çok iyiler.
Buyur Mülayim abi.
Tamam abi. Mehmet abinin çadırına geldik. Mehmet abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Abi misafirsiniz. Her sene Kurban Bayramı'nda geliyoruz. Daha önceki Sarnıç Kurban Pazarı yerinde de Mehmet abinin yanına gelmiştik.
Evet abi, Allah razı olsun. Allah razı olsun abi.
Bu, bu sene bayağı büyükler var abi.
Evet abi, kaba dana getirdik bu sene. Hepsi yedişer kişilik.
Aynen.
Danaların fiyatları, daha doğrusu kilolar beş yüz kilodan başlıyor. Bir ton iki yüz kiloya kadar danalarımız var.
Bayağı büyükler var. Şu arka tarafta bayağı sırtlı büyüğü var zaten gözüküyor.
Fiyatlarımız yüz doksan bin liradan başlıyor. üç yüz elli bin liraya kadar fiyatlarımız mevcut.
İyi abi, güzel.
Sarnıç yerindeyiz.
Hı. Şu baştaki hayvan ne kadar abi?
sekiz yüz elli kilo abi bu dana.
sekiz yüze fiyat olarak
Fiyat olarak buna iki yüz seksen bin lira diyoruz.
iki yüz seksen bin lira. Kaç hisseli?
yedi hisse abi bizim.
yedi hisse.
Danalar hepsi yedi hisse.
Aynen. Sizin kesiminiz yok değil mi Mehmet abi?
Kesimimiz yok abi ama burada belediyede kestirtiyoruz.
Buranın şey belli.
Sıra alıyoruz.
Aynen.
Öncelik tanımlıyoruz.
Aynen. Şu arkadaki bayağı büyük gibi abi. Onun kaç kilodur o?
Bir ton, bir ton yüz elli kilo abi buna.
Ayakta o. Maşallah abi. Maşallah maşallah. Fiyat olarak üç yüz kırk bin lira.
üç yüz kırk bin lira diyoruz.
Çok iyi abi. Yani heybetli zaten hayvanlar. En büyüğü şu beyaz mı arkadaki?
Evet abi.
Gidelim abi bir onun yanına. Çünkü ayakta en yükseği, en uzunu o çıktı gördük şimdi. Vay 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 maşallah maşallah abi. Yeminle kameraya kadraja sığdıramıyoruz abi. Kaç kilo?
Bir ton iki yüz kilo abi.
Bir ton iki yüz kilo. Ne fiyat olarak ne abi?
üç yüz elli bin diyoruz abi buna.
üç yüz elli bin lira. Normal abi. Geçen sene bu şeylerde, bu kilolarda, bu büyüklükteki bir hayvan ne kadardı abi?
Geçen sene bu kilolarda bu büyük hayvan iki yüz on iki yüz yirmi arası değişiyordu.
yüz lira bir şey geldi.
yüzde bir oynama geldi ama gelmeyen hiçbir şey kalmadı.
Normal. Haklısın abi, o yönde değil. Sonuçta samanıydı bu hayvan, yani suyu bilene, sonuçta su, suyuna bilene para veriyorsunuz illaki.
Evet.
Ama
Abi geç, geçen sene biz samanın bir paket çuval samanı yetmiş beş liraya alıyorduk. Şu an yüz doksan bin liraya alıyoruz.
haklısınız abi. O yönde şeyinde değil. Abi teşekkür ederim Mehmet abi.
Rica ederim.
Hayırlı satışlar.
Eyvallah, Allah razı olsun abi.
Sarnıç.
Şuradan da çekseniz.
Tamam, gireceğim o tarafa da. Sarnıç'ta hemen pazarın girişinde.
Hemen go-kart'ın arkasındayız.
Tamam abi. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Eyvallah, Allah razı olsun, sağ olasın abi.
Çok güzel hayvanlar var abi. Abi biliyorsunuz başları hep öne doğru bağlı. Böyle arka taraftan çekiyoruz. Bayağı iyi. Selamünaleyküm abiler. Hayırlı işler. Hoş geldiniz.
Sağ olasın. Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız abi? İyisiniz?
Sağ ol, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Hamdolsun abi. Nasıl, nereden geldiniz?
Erzurum'da.
Erzurum. Hayvanlar hep Erzurum mu?
Evet. Evet. Erzurum abi. Yayla mali.
Nasıl fiyatlar?
Fiyatlar nasıl?
Vallahi fiyatlarımız iki yüz yirmi, iki yüz otuz. Zaten maliyeti iki yüz on bin lira şu anda.
İlla ki abi saman fiyatları pahalı.
Evet. Evet.
Şu baştaki arkadaş ne kadar?
Bu baştaki
Efendim?
üç yüz elli.
üç yüz elli. Kaç kilo gel? iki yüz elli pardon.
yedi yüz elli kilo.
yedi yüz elli kilo.
Evet.
Bayağı iyiymiş abi. Hepsi dana. Evet. Düve var mı?
Diye yok.
Düve yok.
Düve yok.
Şöyle içeriye bakalım abi.
Gel, gelin bir.
Kolay gelsin biraderim, hayırlı işler. Satılmış olan var mı? Yaz, bir tane yazılı.
Ya bu bunu satı sekiz yüz elli kilo ayakta iki yüz yetmişe verdik.
İyi abi. iki yüz yetmiş lira, hayırlı olsun abi.
Evet.
Güzel hayvan.
Sağ olasın.
Diğer tarafta
iki yüze, iki yüz otuz.
bu iki yüz. Kaç kilo gelir abi bu iki yüz dediğin?
Bu e, altı yüz elli kilo gelir.
altı yüz elli kilo geliyor.
Evet.
Kesim yok değil mi abi? Sadece satışı var sizin.
Sade satış var, evet.
Yani belediye zaten kesimi burada belediye yapıyor.
E, evet.
Ona göre sıra alınıyor.
Evet, belediye kesiyor.
En düşük fiyatta olan hayvan ne?
E, en düşük en, en düşük hayvanı budur, yüz seksen beşe verdik.
Fiyat olarak. yüz seksen beş liraya.
Evet.
Hayırlı olsun abi.
Sağ olasın.
İnşallah hepsi satılır.
Sağ olasın.
Hiçbir şey kalmaz.
İnşallah.
Kolay gelsin abi. Hayırlı işler.
Çok teşekkür ederim.
Abimin yan komşusu hemen Ağrı'nın malları abi bunlar.
Evet, evet.
Maşallah.
Evet.
En büyük bu baştaki mi? Daha arkada var mı?
En, en büyük hayvan.
Kaç kilo gelir abi bu?
Abi sekiz yüz elli kilo geliyor.
Ne kadar?
yedi yüz.
yedi yüz kilo.
yedi yüz, yedi yüz elli.
Aynen. Misal ne istiyorsunuz abi fiyat olarak?
Canlı olarak iki yüz otuz iki yüz kırk arası.
iki yüz otuz iki yüz kırk.
Zaten maliyeti iki yüz on bin lira, o arada iki yüz yirmi.
Ya illa ki abi şimdi sizin burada yer paranız var.
Tabii on bin lira bu, evet.
Bunun daha samanı var.
Çadır parası var, yüz lira çadıra verdik.
Geldisi gittisi var. Yani.
Yem parası var.
Güzel hayvanlar var abi.
Hayvanlarımız yedi yüz elli sekiz yüz arası. altı yüz mesela sekiz yüz elli.
sekiz yüz elli yat.
Evet, sekiz yüz elli iki yüz kırk bin lirayı.
Allah razı olsun abi. Kolay gelsin.
Size de Allah razı olsun.
Hayırlı işler.
Teşekkür ederim.
Hayırlı işler abi, kolay gelsin.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nereden geldiniz abi?
Adana'dan geldik.
Adana'dan. Maşallah abi.
Kars malı bu.
Kars malı.
Evet, Kars'tan aldık.
Güzel hayvanlar abi. En büyüğü bu mu?
Hayır. Kars daha büyüğü var.
Daha büyüğü var mı? Onun karşısındaki.
Bir ton yüz kilo, yüz yirmi kilo mal.
Bu kaç kilo gelir abi?
Bu dokuz yüz yirmi kilo.
dokuz yüz yirmi kilo. Fiyat olarak
iki yüz yetmişe verdi.
iki yüz yetmiş lira. Verildi mi? Satıldı mı?
Verildi, satıldı.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Boya, bak boyası var.
Alana da satana da.
Allah razı olsun.
Dur büyüğün yanına geçelim. Bir de ona bakalım. En büyüğü bu arkadaş çadırın yanı abi.
Evet.
Kaç kilo gelir?
Bir ton yüz yirmi kilo.
Bir ton yüz yirmi kilo. Bunun fiyat nedir abi?
üç yüz yirmiye verdim.
üç yüz yirmiye. Bu da satıldı.
Bu da satıldı.
Hayırlı uğurlu olsun abi. Maşallah var abi. Bu sene erken satışlar başlamış.
Al.
Gel.
Bizim daha ben yirmi beş yıldır İzmir'e mal getiririm.
Aynen.
Ben daimi müşterilerimi satarım.
İyi, hayırlı olsun abi. Sonuçta senin her zaman dediğin gibi daimi müşteri her zaman daha iyidir.
Evet. seksen beş tane mal getirdim. dört tane çadır, iki çadır burada, iki çadırım şurada.
Aynen. Hayırlı.
Öyle yani.
Sağ ol abi, kolay gelsin.
Sağ ol.
Güzel hayvanlar var abi. Şuraya baksana, kıvırcık kıvırcık bir de ya.
Ağrı'dan geliyor abi. Ağrı pazardan geliyor.
Tunç Yayla Mayları. Abi hoş geldiniz.
Aynen. Hoş bulduk abi. Sağ ol. Teşekkür ediyoruz.
Nasılsın abi, iyisin?
Sağ ol abi. Allah razı olsun.
Ağrı'dan geliyorsunuz.
Ağrı'dan geliyoruz abi.
Hoş geldiniz abi.
Danalarımız otuz dört saatlik bir yoldan geldi abi.
Maşallah.
iki üç gündür buradalar. Biraz yorgunlar abi.
Yakışık. İlla ki abi yakacaklar hayvanlar ya.
Vallahi aynen öyle abi. Böyle.
Nasıl abi fiyatlar?
Abi vallahi fiyatlar Allah şükürler olsun iyi abi. İdare ediyor.
Şu ayaktaki arkadaşın fiyatı nedir?
İyi değil. Abi bu ayaktaki arkadaşlar biz onu sattık abi.
Hayırlı olsun.
yüz seksen beşe sattık onu abi.
yüz seksen beş lira. Kaç kilo gelir bu?
Aynen abi. Bu kaç kilo gelir? Bu dört yüz kilo gelir abi.
İyi abi. Güzel.
Rahat gelir.
En büyük hayvanın çadırdaki.
Abi en büyük hayvandaki çadırımızdaki bu var abi.
Ha.
Bu şey. Bir de bu siyah beyaz olan var.
Aynen. Bu kaç kilo gelir abi? Bu da satıldı galiba, yazı var üstünde.
Bu da satıldı abi. Bu beş yüz kilo gelir abi.
Hayırlı olsun. beş yüz. Ne fiyata gitti abi?
Ha beş. Abi bu iki yüz elli liraya gitti.
Dolaşan gezen hayvan zaten bunlar.
Aynen abi, bu gezen hayvan yayladan gezen hayvandır abi.
Maşallah abi.
Hı.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol abi, teşekkür ediyoruz abi. Sağ ol, teşekkür ediyoruz.
Abi tam da pazarlığı yakaladık.
iki yüz yirmi istiyorum. Abi iki yüz yirmi, iki yüz yirmi biraz çok olur abi. Ee, iki yüz on beşe bırakın. iki yüz on beş. Abi evet. Bu iki yüz on olur mu? iki yüz. İki... Tamam abi iki yüz on lira oldu abi. Hayırlı uğurlu olsun abi. Sağ ol, teşekkür ederim.
Hayırlı olsun abi, alana da satana da.
Sağ ol. Sağ ol abi. Teşekkürler abi.
Kaç kilo gelir abi bu arkadaş?
iki yüz on lira bu. Bu üç yüz elli kilo gelir.
üç yüz elli kilo. Maşallah abi. Hayırlı uğurlu olsun alana da satana da.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ olun abi.
Hayırlı işler abi, kolay gelsin.
Eyvallah abi, hoş geldin.
Nasılsın abi, iyisin?
Eyvallah abi, sağ ol.
Nereden geldiniz?
Ağrı'dan geliyoruz abi.
Ağrı maşallah. Ağrılı çok ama. Girdiğimden beri iki üç tezgah.
Evet, bu sene pazarın çoğu Ağrılı abi.
Düve mi getirdiniz abi hepsi?
Evet abi, hepsi bizim düve.
Nasıl abi fiyatlar?
Fiyatlarımız uygun.
Kaçtan başlıyor düveler?
Abi yüz otuz beşten başlıyor. altmış beşe kadar düve var burada.
yüz on, yüz on anlamadım vallahi abi. Kusura bakma.
yüz otuz beşten başlıyor.
Aynen. yüz altmışa kadar.
altmış beş.
yüz altmış beşe kadar.
Yok, yüz otuz beşten başlıyor altmış beşe kadar.
Ha düşüyor. Biz hep aşağıdan başlıyorduk ya.
Evet. Evet abi.
Ondan yukarı başladık. Fiyat olarak mesela şu baştaki arkadaş yüz on lira.
Abi ona yüz on istiyoruz.
Kaç kilo gelir böyle?
Evet. Abi bu yüz altmış ile yüz elli arası gelir.
Aynen. Ne hisse olur mesela bunu? Kaç hisse gelir?
Buna dört kişi girer abi. dört kişi, üç kişi.
dört kişi.
Yayla malıdır abi. Hepsi kapaklı malı.
Belli zaten abi, güzel.
İyidir. Bize inek olmaz.
Kapak atmış zaten hepsi.
Evet abi.
Zaten inek bu boyda kalmaz abi.
Yok.
Yani düve kendini illaki biraz da biz anladığımıza göre düve kendini zaten gösteriyor.
Doğrudur abi.
Ama güzel ürünler var abi. Kapak zaten videonun başında da çektim. Arkadaşın da numarası var burada.
Abi bizde her bütçeye uygun hayvan var.
Heh.
Şu iki çadır benim zaten.
Hayırlı olsun abi. Allah hepsini sattırmayı nasip etsin.
Allah razı olsun abi.
Kolay gelsin.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Hayırlı işler, kolay gelsin abisi.
Sağ olun abi.
Nereden geldik abi?
Abi Aydın Çin'e Afyonluyum ben. Aydın Çin'e.
Allah'ım yarabbim. Aydın Çine'den gelen, ben de Aydınlıyım. Afyon'dan da gelmişsin, hemşehrilik vardır ya.
Memnun oldum. Evet abi.
Kolay gelsin abim. Dü.
Hayvanlarımız Afyon, Aydın Çin'e karışık.
İyi güzel abi. Ne kadar fiyatlar?
Abi fiyatlar yüz elliden başlıyor. seksen liraya da var.
Şu arkadaş ne kadar mesela önümüzdeki?
Bu mu? yüz elli.
yüz elli lira. Kaç kilo gelir bu abi?
Abi dört yüz elli kilodan aşağı gelmez.
dört yüz elli kilo. Güzel abi. Şu içeriye bakalım. Düve var mı?
Tabii. Var abi.
Gel gel.
Buyurun abi, buyurun. Abi her, her bütçeye uygun diyorlar.
Düveler bu tarafta. Aynen. Fiyatlar nasıl düvelerin?
Abi seksenden başlıyor.
Hı hı.
yüz yirmiye kadar.
Bu satıldı mı?
Abi şu satıldı.
Hayırlı olsun abi.
Tamam abi.
Bu kaç kilo gelir abi? Ya da kaça verdiniz? Yani insanların da hiç olmazsa fiyatlar bir aklında olsun.
Abi şunu bunu verirken ben yoğurdum arkadaşlar vermiş de.
Hı.
Kaçı verdiklerini bildiğim yok onlar. <laughs>
<laughs> Olanları Alpan'a satılmış galiba bir tane. Hayırlı olsun ona da. Bu kaça gitti abi?
Abi yüz lira.
yüz lira. Güzel abi. Düve değil mi?
Evet. Evet evet.
Düve güzel abi. Bu tarafta danalar var hep.
Bunlar, bunlar da diyor, bunlar ayrı cinstir.
Ha, cins olarak
Ayrı. Cins olarak kara sığır deriz biz.
Karasır. Bunların fiyatları nedir?
Abi bunlar elli beşten başlıyor, yetmiş, seksen.
yetmiş seksen. Güzel abi. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun abi, abi.
Allah hepsini sattırmayı nasip etsin abi.
Sağ olun abi inşallah. Allah Allah herkese kazandırıp nasip etsin inşallah.
Hayırlı işler. Amin abi.
Allah.
Hayırlı işler abi. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Sağ ol. Nereden abi hayvanları?
Adana abi.
Adana maşallah. Bayağı da büyükler zaten.
Evet.
Ya bizim niyetimiz hem bir fiyat alalım. İzleyicinin işte hayvanı görsün.
Hangi kanal?
YouTube abi burası.
Aha.
YouTube'da. Hem fiyat alalım hem hayvanları gösterelim.
Tamam.
Fiyat olarak bir şeyler görebilir miyiz?
Ya fiyat canlı hayvanımız dokuz yüz kilo gelen hayvanlarımız iki yüz yetmiş, iki yüz altmış, altmış beş arası değişiyor.
Aynen. Kar
Hayırlı olsun abi.
Karşıdaki misal bu ne kadar?
Şu hayvanımız yedi yüz otuz kilo geliyor.
Maşallah.
iki yüz otuz bin lira istiyoruz.
iki yüz otuz bin lira.
Aha, iki yüz on iki yüz on beş civarı biter yani.
Güzel hayvan abi. En büyüğü bu mu? Daha büyüğü var mı?
Yok, en büyüğü bu. Bir de e, dokuz yüz altmış kilo civarında.
En büyüğü bu arkadaş.
Bir de bir ton yüz kilo falan var.
Bir ton. Cins olarak ne abi bunlar?
Bunlar simentel, akbaş, e, şavrole, montofon, e, birkaç tane kara sığır var.
Simental. Aynen.
Öyle.
Kolay gelsin abim. Sağ ol, teşekkür ederim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Çadır neresi?
Adanalı Ramazan.
Adanalı Ramazan. Ramazan abim.
Rıdvan, Adanalı Rıdvan gel kardeşim.
Tamam, yan tarafta. Kolay gelsin abi, hayırlı işler.
Sağ ol, iki çadır da bizim Adanalıların.
Tamam, geçeriz oraya da.
Gel gel gel.
Hayırlı işler Rıdvan abi, kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Adana'dan geldik.
Evet, Adana'dan geldik.
Na, maşallah var abi.
Toroslardan geldik.
Hayvanlar nasıl? Şöyle bir içeri de gidelim, bir görelim onları.
Buyur abi, içeride geç.
En büyük bu mu?
Hayır, en büyüğü şurada bak, satıldı o.
Oo, en arkada.
Evet, en arkada.
Gideriz abi onun yanına da.
Oraya da geçecek istiyorsan.
Bu şavrole işte hayvan.
Fiyat nedir? Şavrele mi?
iki yüz otuz bin lira diyor buna.
iki yüz otuz bin lira.
Evet.
Güzel hayvan abi. Dur şu büyüğün yanına da gidelim ama yukarıdan şöyle hayvanları gösterelim. Fiyatlar ne olarak değişiyor? Yani kaçtan başlayıp kaça gidiyor?
yüz seksenden başlıyor. üç yüz elliye kadar da mevcut.
İlla ki pazarlığı da var bunun.
Pazarlık payı var tabi.
Yani.
Pazarlık var. Pazarlıksız olmaz.
İlla ki abi. Şu büyüğü görelim bakalım bir yandan.
Aynen. Belirleyelim, hadi gelelim.
Tamam abi.
Çadırımızın en büyüğü bu. Kaç kilo abi?
Çadırımızın en büyüğü bu. Bir ton iki yüz kilo.
Bir ton iki yüz kilo.
Evet.
Maşallah maşallah.
üç yüz yirmi bin liraya satıldı bu hayvanımız.
Hayırlı olsun abi. Alana da satana da abi.
Sağ ol abim. Allah razı olsun.
Alana hayrını görsün. Satana da.
Geldiğimizin ilk günü müşterilerimizden bir tanesi, hayırsever bir tanesi.
Aynen.
Fabrikasına kesecekmiş kendi işçilerine dağıtmak için.
Hı hı.
En büyüğünü istedi, en büyüğünü verdik biz de.
İyi abi. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Allah kesenin de, dağıtanın da, yiyenin de hepsini hayrını kabul etsin.
Güzel abi. Amin abi. Allah size de yardımcı olsun.
Allah herkesin kurbanını kabul etsin inşallah.
İlla ki on gün yirmi gün buralardasınız. Evden uzaksınız.
Evet. <laughs> Bir ay buradayız.
Hava yağmurlu zaten şu iki günden beri bir rüzgar bir yağmur.
Tabii bir gün güneş, bir gün sıcak, bir gün soğuk, bir gün yağmur.
<laughs> Yani.
Evet.
Saman fiyatlarını da düşünürsek illaki abi.
Ya tabii. Onları saymıyoruz zaten.
<laughs> Sağ ol Rıdvan abi.
<laughs> Size sağ olasın.
Teşekkür ederim abi. Hayırlı işler. Bu kaç kilo gelir Rıdvan abi?
Bu da sekiz yüz elli kilo.
Maşallah. Fiyat olarak satıldı mı duruyor mu?
Satıldı.
Asaf beş. Hayırlı uğurlu olsun abi.
Aynen.
Allah kurbanını kabul etsin abi.
Kabul etsin.
Abi güzel hayvanlar var be. Yorgun hayvanlar yatıyorlar ama yoldan geldiler büyük ihtimalle. Hayırlı işler abi, kolay gelsin. Nereden geldik abi?
Yozgat Sarayköy.
Yozgat maşallah. Sen ne zaman açtınız çadırı? Hayırlı olsun abi. Var mı satılan?
Yok daha siftah yok.
Nasip abi.
Nasip.
Hepsi üste gelir. Fiyat olarak nedir bu baştaki arkadaş?
Fiyat olarak yüz seksen diyor abi buna. Düve bu.
yüz seksen lira. Düve. Kaç kilo gelir abi?
Bu yedi yüz elli kilo.
yedi yüz elli kilo. Güzel hayvan abi. İnşallah Allah hepsini sattırmayı nasip etsin.
İnşallah.
Kolay gelsin, hayırlı işler. Osman abi hayırlı işler. Gel böyle gel. Kaçma arkaya gel. <laughs> Tamam çekeceğiz ama gel bir fiyat alalım senden bir. Abi bu sene harbiden geçen sene yani şeye Sarnıç Kurban Pazarı'na geldim mi hayvanlar küçüktü. Bu sene maşallahları var, çok büyükler ya. Hayırlı işler abi, kolay gelsin.
Nasılsın abi, hoş bulduk.
Nereden geldik?
Biz Kayseri'den getirdik abi.
Kayseri.
Ağrılıyız. Ağrı malları.
Enişteniz mi sizin?
Oo iyi maşallah.
<laughs> Ağrı'nın malları değil mi hepsi?
Evet, Ağrı'nın malları.
Fiyatlar nasıl abi?
Valla fiyatlarımız erkek mal yüz elliden başlıyor iki yüz yirmiye kadar. Düvelerimiz de yüz yirmi beşten başlıyor yüz kırka kadar.
Gelir abi, alıcı da gelir ya. Daha on beş yirmi gün var nereden baksan ya.
Nasip, her şey nasip.
Mesela şu karşıdaki kırçıllı arkadaşın.
Bu hayvanımız simental ırkı bir hayvan.
Aynen.
Bizim hayvanlarımız tamamen kuru besi, arpa yemiş hayvanlardır.
Aynen abi.
Bu hayvanımıza yüz doksan lira istiyor.
yüz doksan lira. Kaç kilo gelir abi?
Bu hayvanımızı biz zaten yüklemeden önce bütün hayvanlarımızı tarttık kilo olarak.
Hı.
Bu hayvanımız dört yüz doksan kilo geldi.
Hayırlı olsun. Satılmış var mı?
Bu satıldı.
Hayırlı olsun. O kaça gitti abi?
Bu hayvanımızın sattığımız fiyatı söylemeyelim müşterilerimize de.
Ya şey olarak sonuçta gelecek, pazarlık yapacak. Ya illaki pazarlığı var bu işin.
Tabii canım.
Yani.
Bu hayvanımız yüz yetmiş beşe gitti.
Ya yüz yetmiş beş lira. Hayırlı olsun abi. Alana da satana da abi.
Arkada var iki tane hayvanımız satılmış.
Dü-, şey, hepsi dana mı? Düve de var mı?
Düve de buradan başlıyor abi.
Hı.
Buradan itibaren düve. Diğer taraf erkek.
Evet.
Fiyatlar ne aralıkta?
Ayakta olduğu için bu düvemizi gösterelim. Bu düvemize yüz yirmi beş lira istiyoruz.
Yani yüz yirmi beş lira.
Evet. Yanındaki satıldı.
Hı hı. Kaç kilo gelir abi bu? yüz yirmi beş lira istedin.
Bu düvemiz dört yüz yirmi beş kilo canlı.
Hı. Hayır.
Bu düvemiz dört yüz elli kilo. Bu satıldı.
Hayırlı olsun abi.
Bunu yeğenim geldi aldı. Ona kıyak geçtik. yüz yirmi milyara verdik.
İyi, hayırlı olsun abi.
Buradaki de sevdiğimiz bir abi geldi. Burada tanıştık da çok değerli bir insan.
Hı hı.
Hatta YouTube'dan bizi izliyormuş. Ona da selam olsun.
<laughs> Allah razı olsun.
Bir, bir YouTube videosu izlemişti.
Kaldırma abi, kaldırma, bırak. Hı.
Abi sen yoksun diyordu yenge. Al yenge senin düven yüz on lira.
Hayırlı olsun abi.
<laughs> Allah razı olsun.
Muş kırk dokuz. Dur ben adamı buldum zaten. Bu, Allah'ım yarabbim yarası. Hayırlı işler abi, Afyon'dan geldiniz.
Evet.
Hayırlı olsun abi, kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Nasıl satışlar abi?
İyi, Allah bereket versin.
Amin abi. Nasıl fiyatlar?
Fiyatlar geçen senenin o ara arasında.
İyi abi. Ne kadar bu mal mesela abi? Abi şu üstünde F G yazan arkadaşa yüz ise iki yüz yine abi. Onda çok para var. Ee, para mı? <laughs> Nerede olacak? <laughs> Hugo Boss'ta olursun. Allah'ın adamı. Abi nasıl bunun fiyatı?
yüz seksen.
yüz seksen lira. Kaç kilo gelir abi bu? iki yüz kırk kilo. Düvene mi? Güzel abi.
Gel abi gel, abone üstünde bir pazarlık yapalım.
<laughs> Gel abi.
Gel.
Hayırlı olsun abi. Alıcı abimiz mi?
Dayı elimi tuttun on beş dayı, sen de de on üç. Demek ki Sarnıç'ta mal ucuz, hadi ya. Tabii.
Çektim çektim.
<laughs>
Tamam. Ötekisini de bulmuşlar. on beş.
Satıldı mı abi?
Allah kabul etsin.
Hayırlı olsun Allah. Allah kabul etsin abi.
Tamam.
Abi kaç lira bu?
Ha? Ben numarası çekti dayı.
yirmi iki. yirmi iki.
Abi Allah kabul etsin.
yirmi iki bin.
İşte bu kadar sahtekar olmuş insanlar.
Hadi.
Sıfır almışız. Tamam.
yirmi bin düz, yirmi bin kedi getir.
Koçlarımız da var. Keçi var mı? Ha, aynen. Bir tane keçi orada.
Şimdi beş bin vereceksin.
Geliyorum abi bir saniye.
YouTube, YouTube.
<laughs> Ali abiyi görmüşken, Ali abi de eski.
Tutta benim geçen sene şey yaptı.
Geçen sene çektik yine ya.
Evet.
Allah razı olsun abi. Nasıl abi hayvanlar?
İyi iyi, güzel maşallah.
Hayvanlar iyi. bin sekiz yüz elli kilometre gelmiş, İzmir'i bekliyoruz.
Maşallah. <laughs> İnşallah abi.
Üç pazarı da kapatmışlar. Bak herkes Sarnıç'a gelsin malını alsın. Yoksa bu sene kurbansız kalırlar.
Aynen abi.
Allah Allah razı olsun, belediye başkanı üç pazarı da kapatmış. Millet yeri genişletiyor. Bunlar da yeri daraltıyor.
Daraltıyor.
Bilmiyorum ne olacak bu.
Fiyatlar nasıl gidiyor abi?
Fiyatlar abi müşteri bekliyoruz ya.
Ya fiyat nasıl gidiyor? Mesela şu karşıdaki hayvan
Ya mesela o karşıdaki hayvan on beş on altı milyar.
on beş on altı.
Kaç kilo gelir mesela abi?
Bu ne kadar gelmezse maksimum et otuz beş kilo net.
otuz. Canlı ne kadardır şu an?
yetmiş kilo.
yetmiş kilo.
Evet.
Maşallah var abi. En büyük o mu değil değil mi? Daha büyükleri de var.
Yok, büyük koçlar daha var.
Hayır, orada var, daha var. Var, seksen var.
seksen, seksen kiloluk koçumuz var.
Var var, seksen var, yetmiş var.
yetmiş kiloluk var, yetmiş beş kiloluk var, yüz on kiloluk koçumuz var.
Aynen. Yani misal
Var orada var.
yüz on kilo yirmi beş milyar.
kaçtan başlıyor şu an? En ufak on dörtte kaça kadar çıkıyor en büyük ko- koça?
Şu an on dörtten başlıyor abi. En büyük yirmi beşe kadar çıkıyor, yirmi üçe kadar çıkıyor abi.
Maşallah abi. Güzel hayvanlar ama.
Evet Allah.
Hepsi
Yok, maşallah.
Biz bekliyoruz İzmir'i.
bayağı iyi. <laughs> İnşallah abi.
Ya gelir İzmir'e.
Herkesi Sarnıç Kurban Pazarı'na bekliyoruz abi.
Evet, bütün pazarlar kapanmış, vatandaş duyuru olsun.
Hı hı.
Evet, evet.
Hemen gelsin hayvanını alsın, yoksa kurbansız kalırlar ha.
İnşallah abi. İnşallah abi. E Allah hepsini satıp
Aktepe yok, evet.
Şey Aktepe yok.
satıp sizi buradan gönderir.
Uzundere yok.
Aynen.
Uzundere de yok, evet.
Evet, bu şey ismini unuttum ya.
Nasip abi ya.
Üç pazar kapalı.
Kapalı.
Hayırlı olsun abi. Ali abimiz de var burada. Ali abi eski.
Ee,
<laughs>
ben çok eski kasabım, doğru.
Aynen.
Ee, Aktepe'nin kapanması biraz bu yörede, yani bu alanda bir darlık yaşatacak illaki.
İlla ki.
Ee, Uzundere'de kapanmış durumda. Ha, inşallah burada da bir şey kalmayacak ama yani iyi, şu an için fiyatlar iyi gidiyor.
Ya şey olarak tabii canım baktığımda yani daha şu an on beş yirmi gün var nereden baksanız bayrama. Ama çoğu çadırda üçer beşer hayvan hep satılmış.
Evet abi gelsinler yani, YouTube'a ver.
Satılır satılır, var var var. Bitti bitti yani e, şimdi İzmir'e ne olur
Bunlar üç pazarı da kapatmış yok ha, yayınlayacaksın beni.
E, şu an yayınlıyor, çekiyoruz.
buradaki hayvan İzmir'e?
Yayınlayacağız onu.
Ha, İzmir'e ne olacak ki bu kadar yer?
Evet. Evet.
Yetmez abi, yetmez.
Yani bir şey değil yani ha.
Herkesi bu pazara bekliyoruz.
Sonra Gaziemirli
İnşallah.
Evet. Gazi Emir pazarına gelsin.
Ga Gaziemirli kuzucudur yani, onu söyleyeyim.
Yani. Çünkü göçmeniz biz.
Yani yöresel anlamda burası kuzucu, göçmen yani göçmenler malum kuzuyu çok sever.
<laughs> Yani. İlla ki abi. Ya o yönde şu İç Anadolu kuzuyu çok fazla sevmez.
Ha.
İç Anadolu çoğunlukla. Yani Doğu ve İç Anadolu hep karaçı.
Tabii tabii tabii. Yani
Yani danacı.
Evet.
Ama Ege kısmı dediğin zaman Ege kısmı zaten göçmen insanlar.
danacı doğru söylüyorsun.
Biz yağ seviyoruz abi.
Doğru tabii.
Ben kuyruk yağına hastayım.
Yani doğru
Evet.
Ağzımın suyu akıyor şu an.
doğru güzel.
<laughs>
<laughs> Hayırlı olsun abim. Sağ olun.
Tamam.
Sağ ol sağ ol, evet.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Doğru. Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Çek yayınla akşam beni.
Şu an altıda yayına düşecek abi. Canlı yayında açacağım, yine yanına
Bakayım ona,
Evet, ben zaten ben
geleceğim.
YouTube diyor.
geçen sene de bir seninle bir röportaj yaptım, baktım içindedir.
Aynen.
Ne söyleyeyim? Ya, ya.
Sağ olun abi.
Bütün pazar mazarları veriyorsun, takip ediyorum seni.
Kazım
Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Evet.
şey yapar yani, güzel olacak.
Hayırlı işler abi.
Ya, hayırlısı olsun.
Kolay gelsin. Allah tüm hayvanı sattırmayı nasip etsin abi.
Rabbim baht açıklığı versin.
Amin.
Mesele bu.
Amin.
Rabbim kimsenin emeğini boş çevirmesin.
He mesele biz ne diyoruz? Herkes gelse hayvanı alsın, hayvan kalmayacak.
İlla ki.
Üç pazar kapandı mı ne demek? Altı bin koyun gelmeyecek.
Yani.
Altı bin kişi kurbansız kalacak.
Öyle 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 abi.
Üç pazar, her bir pazarda seksen çadır hesaplasan altı bin koyun demek ki gelmiyor İzmir'e. Başka semte gittiler.
Haklısın abi.
İstanbul, İzmir, Bursa, Ankara, Uşak o yöne gittiler. Ha, adamlar malı getirdi başka yöne.
Haklısın abi. Tamam abim. Teşekkür ederim.
Tamam.
Kolay gelsin.
Peki, sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Abi pazarı gezdik. Nasıldı? Bence çok güzeldi. İyi kötü bir iki pazarlık yakaladık. Onları çektik. Şimdi en son Kurbancı Ali abilerin yanına geldik. Ali abi de eski zaten kurban pazarlarıyla alakalı. Yani et üzerine alakalı bir emekli bir abimiz. Ama güzel röportaj oldu. Pazar güzel oldu. Daha şu an gördüğümüz elliye yakın çadır var. Daha bir elli yüz daha çadır olacak galiba. Nasipse eğer haftaya belki bir daha geliriz. İnşallah umarım video hoşunuza gitmiştir. Diğer videolarda, canlı yayınlarda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, eşe dostlar kanalı paylaşmayı unutmayın efendim. Şimdi videoyu bitirdiğimiz gibi hemen canlı yayına başlıyoruz. Görüşürüz. Aboneliği söyledim.
Söyledin ama bana teşekkür etmedin.
Ha, bu arada kameraman Yağmur'a çok teşekkür ederim. Bana her zamanki gibi desteği ve yardım oldu. Ki ekip de kamerada, <laughs> editörlükte, her şeyde Yağmur arkamızda. O zaman Yağmur seni seviyorum babacığım.
Sağ ol baba, ben de seni.
<laughs> Görüşürüz. İzin verirlerse karşıya geçeceğiz zaten. Abimizin güzel bir pazarlığı var. Abi hayırlı olsun.
Ne dedin abi?
<laughs> O da çıkmak istemiyor. <laughs> Ben de varım diyor. Beni de satın.
Gel Ali abi tut.
Gel Ali abi. Sen, bu sende bak Ali abi. Ayak, nasip ayağına geldi senin.
Ne istiyorsun buna söyle bakalım.
Abi buna yirmi dört dedik.
yirmi dört dedim.
Evet.
yirmi iki diyelim.
Ali abi yirmi ikiye kurtarmaz ya.
Söyle biraz daha söyle söyle söyle.
E beş yüz lira almayalım, yirmi üç buçuk lira.
yirmi üç hayır gör.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun abim.
Sağ ol.